Bir zamanlar bilge bir alim, talebeleriyle birlikte cennet ve cehennem üzerine sohbet ediyordu. Talebelerden biri sordu. Hocam, biz iyilik yapıyoruz, insanlara yardım ediyoruz, kalp kırmıyoruz. Ama bazen namazlarımızı aksatıyoruz. Bu durumda bizim durumumuz ne olur? Alim derin bir nefes aldı ve çevresindeki güzel bahçeye baktı. Sonra dedi ki, evlatlarım, düşünün ki cennet büyük bir saraydır. İçinde hiçbir şey eksik değildir. Yiyecekler, nimetler, huzur. Ama o saraya girmek için bir kapıdan geçmeniz lazım. Ve o kapının anahtarı namazdır. Şimdi sorarım size. Anahtarı olmayan biri saraya nasıl girer? Talebeler sessizleşti. Alim devam etti. Namaz sadece bir yükümlülük değil, bir bağdır. O bağ sizi Allah'a bağlar. Eğer o bağı koparırsanız, yaptığınız iyiliklerin tamamı buhar gibi uçabilir. Çünkü Allah için yapılan her amel, önce o bağı sağlamlaştırmakla başlar. Talebelerden biri itiraz etti. Peki hocam, namaz kılmayan bir insanın iyilikleri tamamen boşa mı gider? Alim gülümsedi. Allah merhamet sahibidir. Ama bir düşünün, bir ağacın kökü olmazsa meyve verir mi? Namaz kök gibidir. Diğer ameller onun dalları ve meyveleridir. Kök zayıfsa dallar da zamanla kurur. İşte bu yüzden namaz olmadan diğer amellerin tam anlamıyla bereketlenmesi mümkün değildir. Sonra alim şu ayeti okudu. Namaz, insanı kötülükten ve çirkin şeylerden alıkoyar. Ankabut kırk beş. Sohbet bittiğinde talebelerden biri gözyaşları içinde hocasına yaklaştı ve dedi ki, hakkınızı helal edin hocam. Artık namazımı hiç aksatmayacağım. Çünkü Allah'ın huzuruna anahtarsız varmak istemem. Hikayenin sonunda alim talebesine sarıldı ve şu nasihati verdi. Unutma evlat, namaz cennetin anahtarıdır. Ama anahtarı taşırken onu kaybetmemek için kalbini de temiz tut.